Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Günaydın. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün vlog çekeceğim size. Bugün ve yarın inşallah. Hep yarın çekeceğim diyorum, çekmiyorum. Öyle. Şimdi saat kaç hemen göstereyim. Saatlerimiz 7:31. Şimdi ben Nil hocamın yanına pilates dersine gidiyorum. Bana pilates yaptıracak. Bugün ve yarın inşallah vlogluyorum size. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Ben yaptım ama sen yine de yap. <laughs>
Arkadaşlar merhaba. İkinci bir açılış. Bugün bunu söyleyeceğimi biliyordum.
Mikrofon. Her şey var.
Bu ne kadar profesyonel bir kız ya. Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> İstersen şöyle yükseltelim kendimizi. Şöyle şimdilik.
Oo.
Topunu al.
<laughs> Ben onu sıçtan alamam. <laughs> İmkansız onu almam.
Al al bunu al.
Dur.
Al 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 al.
Al.
Uzatsana bir.
Dur. <laughs> Video çekeceğim ya.
Ay İrem hadi.
Al sende kalsın, ben şunu alırım.
Topunu al. Devam. Çok güzel. Kalçam bayağı iyi sıkışıyor bu arada. Arkadaşlar. <laughs> Duruyor. Haydi, haydi.
Tamam.
Evet, karnımıza çektik.
Kalktım.
Bunu uzatırken bunu çekiyorsun. Bunu çektim. Evet. <laughs> Ya hadi be.
Ben gülmekten yapamıyorum.
Lan gözün nerede?
Şu gözlüğümü çıkartayım ben.
Hadi.
Of.
Ya iyisin, hadi yapıyorsun. Güzel mi? Bas oraya bas. Kalça kaldı. Evet. Çık bir adım yukarı. Diğerinde.
Bak dur.
Kız.
İyi misin?
Allah cezanı.
Abi ben ne yapıyorum?
Hadi hadi gel. Sabitliyorum Allah cezanı. Lan elimde sıkıştı. Bir dakika dur. Bunu ben bir alayım, bekle. Dur, senin ne yapacağını anladım. Keşke bana sürpriz yapmasaydın. Lan öyle bir şarkı mı vardı?
Bilmiyorum. Oh.
Oh! <laughs> İrem ya. Niye böyle? Alaka. Hadi.
Abi çok zor bir şey bu.
Yapıyorsun, hemen döndür kendini, tamam mı? Ben sana güveniyorum. Hadi. Çıktın. Yaptıktan sonra da bir daha yapmak isteyeceksin. At bacaklarını. Evet. Evet. Evet.
Oh!
Evet. Bekle. <laughs> Gülme lan. Başın dışarıda. İyi misin?
Ay!
<laughs> Çek. O şey misin motherfucker?
Ay şöyle oha nasıl ya?
Secdeye gitti. Değil mi? Yaptıktan sonra.
Sen şimdi telefonu hazırla.
Bak işte ne dedim sana?
Hemen yapıyorum.
Tamam. Evet.
Allah.
Tamam. Getir diğerini.
<laughs> Gel gelmiyor.
Hadi hadi getir. Heh, dur dur. <laughs> Dur bendesin. <laughs> Getir. Kız hadi. Ya.
Aa kafayı yiyeceğim şimdi.
İrem kafayı yedim ben de. Şey yapsana, başın dirseklerini ha tamam.
Böyle mi?
Sakince abi şunu geçeceğiz. Gel ya şuraya hadi.
Gel gel. İyisin.
Dur şu elimi nereye koyayım?
<laughs> Tut şunu. Heh, onu da tut. Tamam.
Tamam.
<laughs> İnmemiz gerek.
Ay fenalık geçireceğim. Çok güldüm ya.
Dur tamam. Çok mu yürüdün?
Çok güldüm.
Ha, ben güldüm.
Hocam bitirdin beni.
Efendim? Yok be. Çok iyiydin.
Benim için gün bitti.
Çok iyiydin. Birazcık yorulmuş olabilirsin. Ama mükemmel asılıyorsun. O yüzden <laughs> ne demek ya, rica ederim.
Elinize sağlık hocam. Arkadaşlar şimdi ders bitti. Ben eve gidip yemek yiyeceğim.
Ben devam.
<laughs> Devam. Merhaba tekrardan. Şimdi saat, ben eve geldim. Saatimiz saat 10:24. Şimdi ben kahvaltı hazırladım kendime. Şöyle göstereyim size. Hazırlarken de çektim size. Biraz aceleye geldi. Acil çıkmam lazım bunu yiyip. O yüzden şimdi bana afiyet olsun.
Görüşürüz hocam. Arkadaşlar şimdi seminer bitti. Ben Kurttepe'ye antrenmana geçeceğim.
Başlattın mı?
Evet.
Selam. Merhaba. Hello. Hadi şey.
Arkadaşlar şimdi antrenmana geldim ben. Benim canım koçlarım Sena Koç, Muhammed Koç.
Merhaba arkadaşlar. Selam.
İdmandayız biz şimdi. Hemen çekiyorum burayı.
Saçım nasıl? Oo.
Al bunu da ye. ASMR. Mukbang.
Kuş yemine benziyor.
Arkadaşlar kuş yeme. Mukbang hocam. Hocam. Üniversite nasıldı Tokat'ta üniversite okumak?
Bok gibiydi hocam. Şöyle. Ben 1,5 sene gittim. Sonrasında pandemi vardı zaten.
Hı hı.
Total 1,5 sene gittim yani.
Arkadaşlar Sena Koç. Tokat Üniversitesi. Üniversitenin adı Tokat mı?
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi.
Beden eğitimi öğretmenliği mezunu.
Evet.
Şu anda halk eğitim veriyor.
Sonra birinci sınıftan sonra müfredatı değiştirdiler. Teorik dersleri arttırdılar. Uygulama dersleri azalttırdılar.
Mesela ne dersleri var beden eğitimi öğretmenliğinde?
İşte atletizm var. Halk oyunları var.
Fizyoloji.
Var tabii canım.
Nasıldı? Hangi hoca var?
Bizim bir Burçin Hoca vardı. İşte onda işte müfredat değişti. Biz görmedik. Bu şeylerde 23 Nisan gösteriminde falan beden eğitimi öğretmenleri şey yapıyor ya.
Hı hı.
Halk oyunları zeybektir.
Çok şey yapmıyor mu?
Onları
Resmi.
tribe sokuyor. Evet.
Mukbang.
Ne?
ASMR. Ye. <laughs> Arkadaşlar. Ne diyecektim ya? Peki.
Hı.
Besyo'yu bilerek isteyerek mi gittin?
Tabii. Ne yapacaktım başka? <laughs>
Arkadaşlar seni de tanıtalım. BOTAŞ'ta A takımda oynadı basketbol. <laughs> Moda görüntü şu an. Aa, Barış abi sinirlendi.
9 sene basketbol oynadım. Bir senesi profesyoneldi.
Böyle de kariyeri var.
Saçları görüyor musunuz?
Kestirdik.
BOTAŞ'ta kaç yılında A takımda oynadın?
2017'de.
Aa, aynı şeydeyken, kamptayken. Ondan sonra.
2017'de oynadım ki.
Size Sena ablayla bizim before after'ı koyacağım şu an buraya.
Koydun mu şu an?
Koydum şu an. Şöyle yapalım.
Vay be.
Bunun üstünde bizim fotoğraf var.
Kaç sene geçmişti o fotoğrafın üzerinden?
7.
Oha.
7 yıl sonra bir aradayız. Ay mikrofon nerede diyecektim.
Burada hocam. Sakin olun.
ASMR, ASMR.
Aptal.
Çok sinirliyim.
Hocam biraz sinirli gördüm sizi.
Biraz sinirliyim, evet. Beni sinirlendiriyorlar ya. Bak bak bak. Bakar mısın? Anlıyor musunuz arkadaşlar?
Allah yardımcın olsun.
Amin.
Bu videoyu burada bitiriyorum. Normalde bugün de çekecektim de çok bir şey yapmam gibi bugün. Çünkü öğleden sonra full antrenmanda falan olacağız. Onun için bu video burada bitiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Evet, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.